Allah! Allah seni nasıl... Aa, Allah seni nasıl biliyorsa öyle yapsın Hande ya. Hoş geldin.
Hoş bulduk aşkım.
Gel, gel şöyle gel.
Bir geçerken uğrayayım dedim ya.
Bir şey mi oldu ya? Hayırdır?
Aşk olsun. Sevgilimin yanına gelmem için illa bir şey mi olması gerekiyor?
Evet.
Selvi miydi neydi buralarda mı o?
Allah'ım şimdi delireceğim yemin ediyorum ya. Hande yapma böyle lütfen rica ediyorum. Bak sana kaç defa anlattım. Ben bir iş insanıyım. Bir sürü insanla oturup konuşuyorum, toplantı yapıyorum, görüşmem gerekiyor, görüşüyorum.
Görüş canım. Ne var bunda? Beni de tanıştırırsın.
Allah Allah ya Rabbim ya. Ya Hande'cim sen hep böyle baskın yapar gibi mi geleceksin ya?
Ne baskını Reha ya? Evde annenle otur otur canım sıkıldı.
O nasıl laf kızım ya? Benim annem sıkıcı mı? Annem sıkıcı bir insan mı? Annem seni sıkıyor mu? Ha? Sıkıyor mu? Kadın biraz konuşuyor. Biraz fazla konuşuyor. Ne var bunda?
Ben sıkıldım diyorum Reha. Aa, her gün evdeyim ya.
Bak sana ne diyeceğim şimdi, geçmiş gün aklıma geldi. Karsu bir ömür geçirdi benim anamla. Bir kere bile şikayet etmedi biliyor musun?
Karsu etmez. O dünyanın en neşesiz, en eğlencesiz insanı ya. Ama sen şimdi bana niye Karsu'yu örnek gösteriyorsun? Hı? O övdüğün Karsu'dan sıkılıp sıkılıp yanıma kaçan sen değil miydin?
Kızım sen mevzu çıkartmaya mı geldin buraya?
Yo. Ama sen Karsu'dan şikayetçiydin ya. Şimdi bir beğenmelere falan başladın. Bana bak. İki laf etti diye sakın öyle havalara girme ha.
Hande sen var ya yaptıkları ve yapacakları tahmin edilemeyen, hatta senin bile tahmin etmediğin, yaptığın zaman şaşırdığın bir insansın sen. Sen delisin. Vallahi diyorum ya. Mevzu çıkartmaya gelmişsin buraya. Allah Allah ya sen anlamıyor musun? Ben çok popülerim. Çok meşhur bir insanım ben ya. Çok sevilen bir karakterim. Burada herkes benim için çalışıyor ya. Sen ne anlatıyorsun bana?
Başlatma şimdi popülerliğinden. Beni de Karsu'yla karıştırma sakın.
Yok zaten onu anladık canım, merak etme.
Ne dedin sen?
Diyorum ki canımın içi, içerik üreticiliğine gerek yok diyorum.
Ne içeriği Reha ya?
Yahu Allah aşkına olay çıkartma işte diyorum ya. Ortada fol yok, yumurta yok. Sen gelmişsin bana konuşuyorsun ya. Mevzu çıkartmaya çalışıyorsun. Ben burada çalışıyorum, işimde gücümdeyim. Sizleri daha refah, daha iyi bir yerlere taşımak için insanlarla oturup kalkıyorum. Yeri geliyor yemek yemiyorum, toplantı. Toplantı. Sana helal olsun bak aklımdan çıkmış hatırlattın. Benim akşam Adnan'la yemek yemem lazım. O adamı öyle gevşek bırakmamam gerekiyor. Buraya not alayım.
Hah, akşam da yalnızım yani.
Yalnız değilsin. Anam var benim, anam. Onunla berabersin işte.
Reha ben sana ne söyleyeyim bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum. Bana bak, yalan söylüyorsan fena yaparım. Ayrıca görüntülü arayacağım, o telefonu da anında açacaksın.
Handeciğim, fena yaparım falan gerçekten sana yakışmıyor ve istediğin gibi arayabilirsin. Görüntülü, görüntüsüz. Nasıl istiyorsan araya, Allah Allah. Çay içer miyiz?
Bak, bak çayı duyunca nasıl da gülümsüyorsun. Sen yok musun sen?
Gülümsemedim Reha.
E gülümse o zaman, Allah Allah, onu da ben mi söyleyeyim? Kızım bize iki tane çay getirir.